Memoli? Memoli.
Hayatını kurtardım işte. Bunu bari dedeye söyle. Daha ne istiyorsun?
Ya gideceğim otelde de böyle adamlardan varsa?
Tamam hadi gel.
Sağ ol.
Bana bak, beni de fazla tanımıyorsun. Bu şehirde sapık çok, öyle açılıp saçılma derim.
Şey ettirdiler ya. Gördün ya sen de.
Bunlara ne isim versem acaba? Şu soldaki başbakana benziyor değil mi?
He.
Öldün lan sen. Öldün lan.
Balıklarım ölüyor.
Ulan çok sinirliyim. Balıklarımı öldürdün. Ulan! Ne yapayım lan ben seni? Ne yapayım ha?
Abi hiçbir şey yapma abi.
Ne yapayım? Bacaklarını sokayım mı ağzına ha?
Abi gözünü seveyim.
Hoşuna gider mi? Tecavüz ettiğin 33 kişinin çok hoşuna gider herhalde değil mi lan ha? Söyle!
Abi istediğin balık olsun abi. Benim akvaryumcu bir arkadaşım var. Bak ben sana oradan her istediğin balığı bulurum abi. Bırak beni. Canım acıyor abi. Yaşasın polisler geldi.
Ben de polisim salak.
Polis misin?
Ne yaptılar?
Balıklarımı öldürdüler.
Balıklarını mı?
Ha, bir de 30 küsür kişiye tecavüz etmişler.
Lanet olsun. 31,5.
Yürü lan.
Kurtarmaya çalıştım ama ne yazık ki öldüler.
Boş ver. Ben yatıyorum, geliyor musun?
Hı? Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah. Tez gönder kavuşalım mavilim. Tez gönder kavuşalım. Kurban oldum Allah, kurban oldum Allah.
Şu bizim köylü kız.
Tez gönder.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.